Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tavuk soslu penne makarna yapacağız. Malzemelerimiz: bir paket penne makarna, makarnamızı haşlamak için bir tencere sıcak su, tuz, sıvı yağ. Sosumuz için gerekli olan malzemelerimiz 400 gram tavuk göğsü, 3 adet yeşil biber, 1 adet kapya biber, 1 kase mantar, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 kahve fincanı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı köri. Şimdi makarnamızı yapmaya başlayalım. Sıcak suyumuzun içerisine 2 yemek kaşığı tuz koyuyoruz. 1,5 yemek kaşığı ayçiçek yağı koyuyoruz. Makarnamızı koyuyoruz. 6-7 dakika haşlıyoruz. Makarnamız haşlanırken sosumuzu yapmaya başlayalım. Tavamızı ocağımıza alıyoruz. Isıtıyoruz. İçerisine tavamız ısındıktan sonra bir fincan zeytinyağımızı koyuyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı ilave edip kavuruyoruz. Şimdi doğranmış olan tavuk göğsümü ısınmış olan yağıma atıyorum ve yüksek ateşte kavuruyorum. Tavuğumuz kavruldu. Şimdi içerisine bir kase mantarımızı ilave ediyorum. Tekrar kavuruyorum. Mantarlarımız da kavruldu. Şimdi kapya biberimizi ve yeşil biberimizi ilave ediyorum. Malzemelerimiz kavruldu. Şimdi tuzumuzu, karabiberimizi ve körimizi atıyoruz. Karıştırıyoruz. Baharatınızı biraz daha az ya da fazla koyabilirsiniz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir paket krema ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Gerçekten harika bir lezzeti var. Şimdi haşlanmış olan makarnalarımızı ilave edelim.
Makarnalarımız biraz sert olacak. Sosun içinde de biraz daha pişeceği için eğer fazla haşlamışsanız üzerine herhangi bir su ilave etmeyin. Bütün makarnalarımızı koyduk. Şimdi karıştıralım. Artık ocağımızın altını kısıyoruz. Makarna suyumuzdan bir kepçe ilave ediyorum. Kısık ateşte ağzını kapatıp 10 dakika pişirelim. Tavuk soslu makarnamız hazır. Afiyet olsun.